Ah, burası da ne böyle?
Merhabalar.
Merhaba. Ne burası böyle?
Aa. <laughs>
Ha, Alkaç. İsmi Alkaç'mış buranın.
Evet. Benim adım da İdil.
Ha, bu dükkan sizin o zaman.
Evet, tek çalışıyorum.
Yeni mi açtınız?
Evet.
Ne satıyorsunuz?
Genel olarak işte yemek, sonra birkaç bir şey işte.
Tamam, ne yiyebilirim sizin dükkanınızda?
Çorba yiyebilirsiniz, köfte patates yiyebilirsiniz. Bir de atıştırmalık olarak şu anda sadece balık kraker var.
O zaman çorba ile köfte patates alabilir miyim?
Tabii. Bunu da yeni yapmıştım. Şöyle kapağıyla vereyim.
Dökülmesin. Sıcak mı çorbanız?
Daha yeni yaptım. Köfte patatesim de olmuştu tabii. Şöyle tabağa koyacağım.
İçeriye bakabilir miyim ben de?
Çok baktırmıyorum ama siz ilk müşterimsiniz, bakabilirsiniz. Ama şimdi değil.
Hmm.
Yani birazdan bakın. Çünkü ben de şuralar biraz dağılmış, onları toplayacağım. Hoppa.
Oluyor mu benim yemeğim? Çok acıktım ben.
Tabii. Ekmek ister misiniz?
Yok, istemem. İsteyeyim mi? Tamam, isteyeyim.
<laughs>
Neye gülüyorsunuz <laughs> hanımefendi?
Bir şey yok. Öylesine.
Size ticket geçiyor mu?
Ticket?
He?
Geçiyor.
Geçiyor, tamam. Kredi kartı?
Geçiyor.
Hepsi geçiyor. Ben hepsini bir defa da alamam.
<laughs> Onu alın.
Önce şunu alayım.
Şunu da koyayım.
Tamam. Şunu şöyle aldım. O ne, patates köftelerim mi?
Evet.
Oo. Çok güzel bu patates köfteler ya. Çok iyi kızarmış. Siz nerede öğrendiniz bunların yapımını?
Öğrendim.
Nom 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 nom. Oh, çok güzelmiş. Ham, ham. Bundan da yedim. Ham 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 ham. Bundan da yedim. Elinize sağlık. Borcumu size mi ödeyeceğim?
Evet.
Buyurun, kredi kartımı vereyim.
Kredi kartı alayım. Hesaba bakalım. Pardon.
<laughs> Buradan bakmak yasak mı?
Ay ya. <laughs> Şöyle.
Şuradan geçirelim.
Aldı mı?
Aldım. Al.
Teşekkür ederim. Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Verin bana kamerayı. Kameraya da çekiyorsunuz.
Evet.
Şöyle göstereyim.
Malzemeleriniz bunlar. Taze galiba.
Taze de çok şey yok yani. Ocak. <laughs> Böyle. Şurada da baston var.
Teşekkür ederim. Yeni yeriniz de hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler. Şeyleri verebilir misiniz?
Boş tabakları mı?
Hı? Boş tabakları.
Tabii ki. Tabii ki. Buyurun.
Hoppa.
Buyurun. Bu da boş tabağınız. Teşekkür ederim.
Yine bekleriz.
Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Görüşürüz.
Bay bay.